Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün birlikte maske yapacağız. Sohbet edeceğiz. Adeta bir pijama partisi gibi düşünebilirsiniz. Ben size böyle arkadaşınızmış gibi yeni maske önereyim. Nasıl? Güzel fikir değil mi? Bugün makyajsız çıktım karşınıza çünkü Dermokil'in yosun özlü kil maskesini inceleyeceğiz hep birlikte. Çok fazla kullanım şekli var. O yüzden bayıldım bu maskeye. Bundan biraz bahsedeceğim. Bu video sponsorlu değil. Ben bu ürünü yaklaşık 4-5 ay önce kendim satın aldım. 4-5 aydır da kullanıyorum. Oldukça memnunum. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü ha arkadaşlarıma tavsiye etmişim, ha size tavsiye etmişim. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama ben böyle evde kendime böyle bir bakım günü ayırmayı çok seviyorum. Böyle oturayım, işte manikür yapayım, tırnaklarımı oje süreyim, işte maske yapayım, saç maskesi yapayım. Böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. O günlerde de mutlaka maske yaptığım oluyor tabii ki de. Olayı bir üst seviyeye taşımak için ve daha da eğlenceli bir hale getirmek için maskemizi kendimiz yapabiliriz. Dermokil de böyle bir ürünle piyasaya çıkmış. Ben kil maskelerini çok seviyorum. Neden mi? Çünkü hiçbir zaman kil maskelerinin modası ve kullanımı geçmiyor. Her ne olursa olsun hepimiz dönüp dolaşıp kağıt maskelerden, hidrojel maskelerden, krem maskelerden dönüp dolaşıp kil maskesine geliyoruz. Yine böyle 4-5 ay önce bir maske arayışındaydım. Ve kendime şunu sordum. Benim alacağım maskeden beklentim ne? Siyah noktalarımı gidermesi mi? Sivilcelerimi azaltması mı? Cildimi temizlemesi mi? Cildimi nemlendirmesi mi? Hepsine evet evet evet. Hepsine evet dedim ama böyle bir maske bulamadım. Yani bütün istediklerimi gerçekleştiren bir maske bulamadım. Ardından kozmetik marketlerde bu ürünü gördüm. Üzerinde şu yazması beni çok cezbetti açıkçası. Sen de kat, kendi maskeni kendin yap. Ardından şu etiketi gördüm. Ürünün kenarında böyle bir etiket var. Hasır iple ve boncukla bağlanmış. Çok tatlı. Tam bana hitap ediyor. Rustik. <laughs> Ay çok şımardım gerçekten. Şu etikete şöyle bir göz attım. İçerisinde yaklaşık 3-4 sayfa tarifler var. Her cilt tipi için ayrı tarif yazılmış. İçeriklerinden birazdan bahsedeceğim ama bir gün siyah noktalarım için bir maske yapmak istiyorsam içerisindeki karışımları uygulayıp böyle bir maske elde ederim. Ertesi gün aknelerim için, sivilcelerim için bir maske yapmak istiyorsam yine başka bir tarif uygulayıp sadece sivilcelerime özel bir maske yapabilirim. Çok mantıklı geldi bana. O yüzden 3-5 tane ayrı maske satın almaktansa bu ürünü satın aldım. Ve gerçekten içerisindeki tarifler Benim ufkumu açtı. Yani şöyle düşünüyorum. Kil maskesini nasıl kullanabilirsin? İçerisine su koyarsın. Ben liseye giderken gül suyu koyuyordum mesela. Başka yani ne bileyim sıvı şeyler koyarsın. Ama bu tariflerin içerisinde öyle güzel şeyler var ki gerçekten ufkum açıldı ve size ilham veriyor yani farklı maskeler ve farklı içerikler hazırlamak için resmen şu küçücük kutu size <laughs> ilham veriyor. Cilt tipimden bahsedeyim biraz size. Karmadan normale bir cilt tipim var. Burun bölgemde yoğun olarak bir siyah nokta sorunum var. Ayrıca son 5-6 aydır yanak bölgelerimde inanılmaz bir sivilce sorunu var. Kış aylarında alnım ve burun bölgem yağlanmaya meyilli. Şu an pek yağlanmıyor ama aynı zamanda çenemde de şu beyaz noktalardan var. Var da var yani. Ben yosunlu olanını satın aldım. Bu arada satın alırken bunun çeşit çeşit olduğunu bilmiyordum. Ardından internete girip baktığım zaman bunun siyah kili var, yani kömürlü olanı. Bir de bir tane daha vardı. Onu şu anda hatırlayamam ama fotoğrafını buraya koyacağım. Ben bunu tercih etmiş oldum. Fiyatı ben şimdi 5 ay önce satın aldığım için birebir aynı olmayabilir. Onu da yine güncel fiyatını ekrana yazıyor olacağım. Şimdi şu etiketteki yazılanlardan bahsetmek istiyorum biraz. Kil, yosun özü, özel katkıları ve uygulama şekliyle etkili ve doğal bir bakım yaparken sizlerin de yapacağı ilave karışımlarla birlikte maske yapımına dahil olma keyfi yaşatır. Gerçekten çok tatlı bir pazarlama tekniği bence. Ardından burada tarifler başlıyor. Aşırı yağlı ciltler için bir tarif vermiş. Yağlı ciltler için bir tarif vermiş. Normal ciltler için var. Karma ciltler için, aknejenik ciltler, lekeli ciltler, siyah noktalı ciltler. Yani burada yaklaşık 7 tane tarif var. Aşırı yağlı ciltler için gül suyu ve kil kullanın diyor. Bu zaten klasik bir kullanma yöntemi. Ben de liseye giderken çok yağlı bir cildim vardı o zaman. Hani karma değildi cildim. Gerçekten yağlıydı. Sadece gül suyu ve kil şeklinde kullanırdım ve o kil yani anında cildinizi böyle kurutuyor. Kurutma dediğim o yağı kurutuyor yani. Cildinizi tamamen kurutmuyor. Ardından yağlı ciltler için yine kil, su, bal ve badem yağı veya Hindistan cevizi yağı diyor. Normal ciltler için kil, süt, zeytinyağı veya vazelin demiş. Bu arada Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Hem geri kalan tariflerin detayları için hem de güncel paylaşımlarımı oradan takip ediyor olursunuz. Geldik karma ciltlere. Karma ciltler için kil, su veya papatya suyu ve limon suyu demiş. Papatya suyu gene ilginç bir içerik. Aknejenik ciltler için kil, yoğurt, limon suyu ve zeytinyağı demiş. Limonun akneye iyi geldiğini ben de daha önce duymuştum. Mesela akneli bölgeler kuru olacağı için oraya zeytinyağı da koymuş içine. Ve gerçekten güzel bir tarif diyebiliriz. Ardından lekeli ciltler var. Lekeli ciltler için kil, nişasta, süt ve yoğurt demiş.
Bu da herhalde aydınlatıcı bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Siyah noktalı ciltler. Benim genellikle uyguladığım tarif buydu. Kil, gül suyu, limon. Bunun içerisine zeytinyağı da koymuşlar ama ben genelde zeytinyağı kullanmamıştım. Sadece kil, gül suyu ve limon kullanmıştım. Bir süre gerçekten yanak bölgemde aşırı bir sivilcelenme vardı. O sıralarda yanak bölgelerime ve burnuma hep bu tarifi uygulamıştım ve gerçekten siyah noktaları ve aynı zamanda akneleri yatıştırdığını gözlemledim. Şimdi bugün de farklı bir tarif denemek istiyorum. Aslında biraz ondan biraz bundan alıp ortaya karışık bir şey yapmak istiyorum. Bir diğer sayfada uygulama yöntemleri var. Uygulama yönteminde şundan bahsediyorlar. Kullandığınız kap veya karıştıracağınız kaşık kesinlikle metal olmamalı. Ben bunu pek dikkate almayıp ilk kullandığımda metal kaşıkla, yani bildiğiniz normal şöyle bir çay kaşığıyla karıştırmaya kalkmıştım. İnsanlar yazmış oraya, değil mi? Metal kaşık kullanma diye. Niye aykırı işler yaparsın? Metal kaşık kullandığınız zaman ürün yapışıyor metale. Yani karıştıramıyorsunuz, yapışıyor. O toz da dağılmıyor. Herhangi bir tane göz fırçamı aldım. Bunların uçları zaten tahta oluyor. Bununla karıştırıyorum. Kullanacağım kap normal cam bir kase ve tahta kaşığım var. Tahta karıştırma çubuklarından da kullanabilirsiniz. Yaklaşık 10 dakika yüzünüzde bekletip ardından ılık suyla durulayın. 10 dakikadan fazla beklediğiniz zaman genellikle böyle cildinizde kızarıklık yapıyor. Maskeyi ilk temizlediğiniz zaman da cildinizde böyle hafif bir kızarıklık yapıyor. Ama bu tüm kil maskelerinde var. Eğer 10 dakikadan fazla bekletirseniz veya cildiniz hassassa kızarıklık yapabilir. Ama ileride geçiyor, yani birkaç dakika içinde geçiyor. Benim de biraz abartıp 10 dakikadan fazla beklediğim zamanlarda kızarıklık oluyordu. Hazırladığınız karışımları bekletmeden anında kullanın diyor. Şöyle bir şey yapmıyoruz. Mesela 3 haftalık maske ihtiyacımızı bir anda karşılamıyoruz. Hani 3'er kaşık 5'er kaşık kil koyup ben bunu haftaya da kullanırım, işte öbür hafta da kullanırım diye düşünmeyin. Bekletip kullanırsanız çünkü hem cildinize zarar verir hem de içeriği bozulabilir. O zaman benim kullanacağım tarife geçelim. Şimdi benim bugün deneyeceğim tarif normal ciltler için 1 yemek kaşığı kil, 2 yemek kaşığı süt, 1 tatlı kaşığı zeytinyağı veya vazelin demiş. Şu an bende ikisi de olmadığı için ben Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Daha önce sütle ve Hindistan cevizi yağıyla asla bir maske yapmamıştım. O yüzden çok merak ediyorum. Hadi hep birlikte hazırlayalım. Bu tariflerde yer alan miktarlar biraz fazla olabiliyor. Yani ben mesela bir yemek kaşığı kil koyduğum zaman o çok fazla geliyor benim yüzüme. Ve evde dolaşıyorum kim maske ister, kim maske ister diye.
Bu videoyu çekeceğim için hiç daha önce sütle ve Hindistan cevizi yağıyla maske yapmadım. Tamamen dürüst bir video olsun diye ilk izlenimlerimi aktarmak için bu tarifi ilk defa deniyorum. Evet, maskemi sürdüm. Bakın daha çok var aslında. Şöyle yaptığım zaman daha bir sürü ürün geliyor elime. Ama bunlar çöpe gidecek şu anda maalesef. Bir yemek kaşığı yazdığı halde ben 2 çay kaşığı kullandım. Yani bir tatlı kaşığına denk geliyor az çok. Yine de çok geldi. Şimdi 10 dakika bekleyelim bakalım. Evet, 10 dakika doldu. Şu an yüzüm bayağı gergin. Buralarım kurudu bayağı. Şurası hala çekmedi maskeyi. Neden bilmiyorum ama yıkayalım ve sonuçları görelim. Bu arada az önce yaşadığım şeyi anlatmak istiyorum kısaca. Yani böyle bir yoğun bir süt kokusu geliyor ve sütlü maske yaptığımı unuttum. Sonra yüzümden süt kokusu geldiğini fark ettim. Bilmiyorum, hoşuma gitmedi pek. Önce elime su alıp yüzüme böyle baskı yapıyorum suyla. Çünkü çok sert olan yerlerin öncelikle yumuşamasını istiyorum. Normal bir şekilde yüzünüzü böyle ovarak çıkarmaya çalışırsanız yüzünüz acıyacaktır daha çok. O yüzden önce böyle maskeyi özellikle kuruyan yerleri yumuşatmak daha iyi. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Yüzüm biraz hafif kızarık. Bunun sebebi bence kilden değil. Yüzümü çıkarırken o kadar çok ovuşturdum ki en son biraz kızarmaya başladı. Ben de fark ettiğim için daha böyle yumuşak davranmaya çalıştım. Çok fazla uzun tutmadım. Tam 10 dakika tuttum yüzümde. Ve şu an cildim o kadar yumuşak ki ben bu sütlü ve Hindistan cevizli maskeyi sürekli yaparım. Daha önce dediğim gibi bu içeriği hiç kullanmamıştım ve çıkardıktan sonra yüzümde böyle hafif bir gerginlik oluyordu. Yani gerginlik dediğim yüzüm anında böyle bir nemlendirici istiyor gibiydi. Şu anda hiç öyle bir şey yok. Hindistan cevizinden dolayı sanırım cildim yumuşacık. Burnumdaki siyah noktalar bayağı gitti. Yani şu an elime hiçbir benim pıtırcık pıtırcık hiçbir şey gelmiyor. Ve çenemdekiler de aynı şekilde. Hayran kaldım bu tarife gerçekten. Cildim yumuşacık şu anda. Kesinlikle hiçbir nemlendirici istemiyor üstüne. Ama ben yine de süreceğim. Dediğim gibi Instagram'dan beni takip ederseniz diğer tarifler hakkındaki yorumlarımı da oradan paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bu ürünle evde kendi maskenizi yaratabilirsiniz ve birlikte online kız partilerine bir an önce başlayabiliriz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.